Bakın şimdi girdim, çıktım. Girdim. Daha sonrasında çıktım. Herkese selam. Bugün Blender'da sıfırdan bir model yapacağız. Ona bir animasyon ekleyeceğiz ve daha sonrasında da Unreal Engine'a aktaracağız. Süreç sıfırdan yüze olacak. Bütün detaylarıyla, en basit haliyle hazır bir şablon kullanmadan ilerleyeceğiz. Çünkü bir portal yapacağız. Portal yaklaştığımız zaman açılacak, uzaklaştığımız zaman kapanacak. Oyunlarda genel klasik gördüğümüz bir portal yapısı gibi de düşünebilirsiniz. Bazı ufak tefek materyaller eklenmesi gerekecek. Ne diyelim buna, işte animasyonla portalın ortasının dönmesi vesaire gibi. Onu bu videoda yapmayacağım. Bir sonraki videoya yapmayı planlıyorum. Çünkü biraz daha videonun konusunun konseptinin dışında amaç biraz sıfırdan yüzeyi göstermek. İlerleyen videolarda yorumlara göre veya e, programıma göre daha detaylı anlatımlar da olacak. Hadi çok uzatmayalım ve videoya geçelim. Şimdi Blender programını açıyoruz öncelikle. Geneli seçiyoruz. Hemen projemi kaydedeceğim. Ne olur ne olmaz. Portal diyorum. Kaydediyorum. İstediğim şey de şu. Bir tane merkez bir küpümüz olacak. Buna şimdilik core diyelim. Daha sonrasında bunun bir de e, çevresinde parent diyeceğimiz bir objemiz olacak. Bunu şimdilik iki katı büyüteceğim. Scale dedim, iki yaptım, kaydettim. Daha sonrasında da parent diyorum. Bu parent'ımın aynı zamanda fracture özelliğini açacağım. Fracture yaparken bir, öncelikle default'u alayım ki siz de görün. Yani neyi değiştiriyorum. Noise'i bir yapacağım. Random'u seçeceğim. Sharp edges'e gerek yok. Split Islands'a gerek yok. Ee, bence bu yeterli. OK'ye bastım ve bu şekilde bana parçalarımı verdi. sekiz parçamı. Gördüğünüz üzere bazı yerlerde böyle pütürlü bir yapı var. Neden? Parent'la birebir aynı noktada normal'lara sahip olmasından. Bu yüzden parent'ı geliyorum, scale ediyorum, yüzde bir büyütüyorum. Sorun çözüldü. Neden? Parent biraz daha büyük. Görüyor musunuz? Çok çok az daha büyük. yüzde birlik bir büyüme var. Bunun sebebi de şu. Zaten parent'ı gizlediğim zaman çizgili yapıları görüyorsunuz. Ben çizgilerin daha portala gelmeden gözükmemesini istiyorum. Böyle dümdüz, jilet gibi olmalı. Portala yaklaştığım zaman parçalar ayrıldığında kullanıcıyı şok etmeyi hedefliyorum. O yüzden bu yapıyı tercih ediyorum. Şimdi e, parçaları şu anlık ayrı tutacağım. İsimlendirmede bir sıkıntı var mı? Bence yok. Kalabilir. Sıradaki özelliğimize gelelim. İstediğim şey şu. E, merkezdeki obje. Şimdi parent'ı bir gizleyelim önce. Bunu daha rahat anlatabilmek adına yapıyorum.
Diyelim ki yaklaştı kullanıcı. Yani portala yaklaştı. Ne görmeyi hedefliyoruz? Parça uzaklaşmalı, parça uzaklaşmalı, parça uzaklaşmalı, parça uzaklaşmalı. Daha sonrasında da parça şöyle hafif hareket etmeli ki hani portala canlılık havası verebilmemiz adına. O sırada portal ortada kalacak. Buna Unreal'dan materyal atacağım ama bu videoda değil. Şu anlık tek renk atacağım. Yani orada animasyon e, materyali atmayı göstereceğim. Zaten internette dolu videosu var. Sadece Türkçesini çekeceğim ve hızlı anlatacağım. Bunu yapabilmek adına şimdi birçok animasyon yapma yöntemi var. Kemik atabilirsiniz. Ben bunu tercih edeceğim. Neden? Bazı avantajları var. Yani kemik bu işin aslında en doğru yapılabilir hali. Kontrol rig atabilirsiniz. İşte daha animasyonu yapabileceğiniz kolay tool'lar kullanabilirsiniz vesaire vesaire. Şimdi parçaların hepsini geri aldım. Kaç tane parçam var? sekiz tane. Demek ki ne demek? sekiz tane kemiği olan, bir tane daha eklersek dokuz olan, dokuza root diyeceğiz. Bu Unreal'ın gerek, gerekliliği. Yani mutlaka bir tane root olmalı. O root'a bağlı diğer kemikler olmalı. Ee, bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Tamam. Şu an aslında her şey hazır. Hemen hızlıca yapalım. Bir tane armature ekliyorum. Single bone yapıyorum. Buna direkt e, armature portal diyelim. İsimde hiçbir sıkıntı yok. Unreal'a attıktan sonra tekrar isimlendirin vesaire vesaire. Edit moda geldim. Hiçbir şey göremiyoruz. Neden? Çünkü e, kemik arkada kalıyor. Öncelikle isimlendirmesini yapalım. Root. Bu bizim birincil kemiğimiz. Bir tane kemik ekliyorum. Ee, şu an kemik hiyerarkisini de göstermek adına. Gördünüz. Bir tane kemik ekledim Shift A ile. Daha sonrasında bu kemiği hareket ettiriyorum. Şimdi neye göre hareket ettireceğim? Neye göre e, kemik yapıyorum? Buradaki olay çok basit aslında. İstediğim şey şu. Her bir parçaya bir kemik atacağım ve bu parçalar başlangıçta hep yukarıya baksın. Çünkü neden? Yani teknik olarak düz baktığı senaryo bu kabul edeceğim ve kemiğin orijinal pozisyonunu hiç döndürmeyeceğim. Bu şekilde bir varsayım yapıyorum. Fakat sıkıntı şurada. Her birinin konumunu doğru yapmam ve root kemiğine parent olarak e, root kemiğinin parent olması gerekiyor. Şimdi bunu yapabilmek adına her parçayı önce bir gizliyorum. Daha sonrasında bakın şimdi şeyi de gizleyelim. Core parçasını da gizleyelim. Şimdi çok daha rahat bir görünüm elde ettim. Burada ayrıyeten şunu kullanacağım. Volume ve center. Ee, center yok, bunu yapmama gerek yok aslında. Şimdi hareket ettirirken kontrole bastığım zaman bu şekilde ilgili noktada hacme göre kemiği ortalıyor. Blender'ın bir kısa yolu. Kemiğin isimli parçayla tutarlı yapabilmek adına şimdi burada indekse göre başlamış, sıfır, bir, iki gibi diyor. Biz de aynı yöntemle gidelim. Bone, hatta bunu şey diyelim. Cell sıfır. Bu şekilde parçayı konumlandırdık. Bitti mi? Bitmedi. Neden? Çünkü demeliyim ki sen buna bağlı bir kemiksin. Keep offset yaptım. Neden? Connected yaparsam bunun bitiş noktasını, şey, başlangıç noktasını bunun bitiş noktasına gizleyecek. Şimdi e, kemik olarak doğruyuz gibi. E, bunu testini hemen hızlıca yapalım. Buradaki test yöntemimiz de şu. Pose moda geliyorum. Kemiği hareket ettiriyorum. Root kemiğini ve diğer cell kemiği de hareket etmiş oluyor. Demek ki her şey doğru. Ee, şöyle baktığım zaman herhangi bir sıkıntımız gözükmüyor. Object moda geldim. Artık diğer cell'e geçebilirim. Cell bire geldim. Kemiği armature'ı seçtim. Yeni bir kemik ekleyeceğim. Öncekini kopyalıyorum. Çünkü hani direkt parent'ı da kopyalamış olacak. Kemiği seçtikten sonra e, tekrar ortalama işlemini kontrole basılı tutarak yaptım ve harikayız. İsimlendirme dehşet kötü. O yüzden e, aynı isimlendirmeyi takip etmemiz lazım. sıfır bir nokta ile yapmış. Biz de nokta ile yapalım. Yani maksat takip etmek olsun. Buna da peki Unreal noktayı sever mi? Bence sevmez. Ee, buna sıfır yaptım. Bunu sıfır yaptım. Buradaki isimlendirmeyi de aynı yapacağım. Direkt noktasız yapacağım. sıfır bir. Buraya hızlı geçiyorum. Bunu yapmak için bir Python kodu vesaire kullanabilirsiniz. Yapay zekaya yazdırsanız hemen çıkarıyor zaten ama gerek yok. Şu an için iyiyiz. Tamam. Kemik biri de hallettim. Buraları hızlı geçeceğim. Çünkü aynı işlemi diğer kalan altı parça için de yapacağım. Bence iyi gibiyiz. Şu an hepsini yaptım. Ee, yedide kaldık. Neden? İndeksten başladık. sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde. Yani sekizi değil yediyi görmeyi hedefliyorduk zaten. Şimdi parçalarımız bunlar. Kemiklerimiz de bunlar. Her biri doğru noktada duruyor. Şimdi ne yapacağız? Buradaki olayımız şu. Bir kemik var. Bir poligon yapısı var. Biz buna mesh diyoruz. Vertex'ler, birbirine bağlı edge'ler ve o edge'lerden oluşan face'ler. Biz buna mesh diyoruz. Kemikler var. Kemikte ne? Bir armature var. Diyor ki bu kemiklerin sahibi benim. O armature'ın içerisinde kemiklerimiz var. Bone diyoruz. Şimdi hangi kemiğin hangi vertex'lere müdahale edeceğini bilmemiz lazım. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Kemiği hareket ettirdiğimde mesela eliniz gibi de düşünebilirsiniz. Kemiği hareket ettirdiğimde ona bağlantılı olan, irintili olan hangi vertexler varsa onların da belli bir oranda hareket etmesi lazım. Yani birebir aynı da hareket edebilir. Bunu nasıl diyebilirim? Mesela şu dirsek noktasında burayı az hareket ettirmesi gibi düşünebilirsiniz. Yani kötü bir örnek oldu ama aslında birebir böyle çalışıyor. Kemiğimiz var. Hadi parça parça başlayalım. Şimdi öncelikle birinci parçadan gideceğim. Ne yapıyorum? Öncelikle edit moddan çıktım. Yani kemiğimi artık görebiliyorum şu şekilde. Daha sonrasında e, bu kemiğimin içerisinde şuna aldanmayın. İçeride bir kemiğimiz var. Sen bu obje olarak bu objenin parent'ı, parent'ı artık armature.
Bakın burada öteki seçenekler var. Çok detaya girmeyeceğim. Blender'ı öğretmiyorum. Sadece baştan süreci gösteriyorum. Diyorum ki sadece parents'ın. Bu ne demek? Artık diyorum ki bu parçanın bir kemik yapısı var. Yani bir kemik, kemiğe sahip. Yani şey gibi düşünün. Bir model var. Hiç kemiksiz. Bu ne demek? Hareket etmiyor veya bir animasyonu yok. Sadece animasyonu bütün olarak yapabilir. Mesela hani toptan sağa döndür, toptan büyüt, toptan işte konumunu değiştir vesaire gibi. Biz burada ne yapacağız? Belli kemik yapısına göre hareket edeceğini söylüyoruz. Devam edelim. Kemiği seçtim. Kemiği seçtikten sonra objemi seçtim. Kontrol Tab'a bastım ve diyorum ki Weight Painting yap. Weight Painting yaptıktan sonra kemiği getirdim. Alta basılı tutup tıkladım ve diyorum ki artık bakın boyuyorum. Vertex'leri boyuyor, görüyor musun? Yani vertex dediğim noktalar, şuradaki noktalar. Diyorum ki bu noktalara hakimiyetin olacak. Bu şekilde boyuyorum. Neden bunu manuel yapıyorum? Görün diye. Yani normalde ben bunu toptan boyayabilirdim. Ama gerek yok. Şimdi Strength'i, Weight'i full boyadım. Bu ne demek? Bu ne demek? Artık ben bunu hareket ettirdiğimde bakın bu vertexler hareket ediyor demek. Weight painting yaptım. Peki, peki weight'i azaltsaydım ne olacaktı? Bakın hareket ettirdiğimde tabii buna müdahale eden başka bir kemik yok. Oradan patlıyoruz. Biraz daha müdahale eden bir kemik daha yapalım. O, ki, o parça arkada kaldı, gördünüz mü? Bakın iki kemik buna müdahale ediyor. Bir tanesi kendine çekiyor. Diğeri daha güçlü çekiyor. Haliyle oradaki ağırlık katsayısına göre bir hareket sergiliyor. Ama biz bunu istemiyoruz bu örnek özelinde. Ama diğer örneklerde bu tarz senaryolar mevcut. Şimdi her parça için bunu yapacağım. Gene hızlı sarıyorum. Sonunda tamamladık. Şimdi kısaca bir testini yapmamız lazım. Buradaki kritik nokta şu. Yanlış kemiği yanlış e, bir objeye atama senaryosu. Ne yapacağım? Armature'ı seçiyorum. Pose moda geliyorum. Her bir parçayı seçtiğimde, şimdi bakın şurada adı yazıyor. yedinci parça. Daha doğrusu yani indeks olarak yedinci şey e, sıra olarak yedinci parça ama e, indeks olarak altıncı parça. altıncı parça diyelim. altıncı parçaya geldim, seçtim. Devam ediyorum. sıfır dedim. Seçtim. sıfırı gizle dedim. Güzel. Buraya hareket ettirdim. İkinci parça. Buraya hareket ettirdim. E, yedinci parça. Devam ediyorum. Buraya hareket ettim. Birinci parça. Beşinci parça. Üçüncü parça. Ve son olarak dördüncü parça. Harika. Bu da demek oluyor ki bütün parçalar tam olarak doğru objeye müdahale ediyor. Hepsini seçtim. Ee, koordinatlarını sıfırlıyorum. Burada dilediğiniz gibi oynatabilirsiniz, döndürebilirsiniz vesaire vesaire. Animasyonu henüz yapmayacağız. Çünkü daha bitirmedik kemiklendirmeyi. Bakın şu an sadece parçaları yaptık. Ama ne vardı bizim bir de? Ana bir katmanımız vardı. O ana katmanın da bir kemiği olması lazım. O da gene root'a bağlı olacak. Fakat onu sadece ayrı gösterebilmek adına Ee, daha büyük yapacağım. Hani şu root'un, bence root'un önüne bile ekleyebilirim. Yani root'a bağlamalı mıyım? Hayır, root'a bağlamayacağım. Ee, şuraya bir tane kemik atacağım. Tam şuraya. Hatta tepeye atacağım onu. Daha rahat görelim diye. Çünkü onun tek olayı scale olmak. Yani küçülecek, parçalar büyürken hani biraz daha güzel bir görünüm elde etmek adına. Geldim. Edit moduna geldim. Edit moddayken bir parça daha ekleyeceğim. Şuradan herhangi birini kopyalıyorum. Kopyaladım. Bunu şuraya alacağım. Ee, keşke şunun koordinatı tam sıfır olsa ya. Daha tatlı olurdu. Location'ı bir yerde G falan e, yapamıyorum. Sağlık olsun. Tam şöyle şöyle ortaladım varsayalım. Ya çok önemli değil de güzel gözüksün istedim. <laughs> Şimdi buna da şey diyoruz. E, parent diyelim. Ona parent demiştik. Parent dedim. Bunun da tek amacı, tek ve tek amacı e, parent objesini yönetmek. Şimdi cell'leri ayrı bir tutalım. Bunlar dursun. Çok önemli değil. Parent'a geldim. Armature'ı seçtim. Yine parent yaptım. Sonrasında weight painting yaptım. Dedim ki sen artık buna full. Şimdi artık ne oldu? Scale ettiğimde scale olacak. Büyüttüğümde büyüyor. Bakın bir problemimiz var. Fark ettiniz mi? Hani orijin noktasında bir sıkıntımız var. Yani şu an scale olduğu nokta kemiğe doğru ve biz bunu istemiyoruz. Ne yapmam lazım? Küpün tam ortasına atmam lazım. Bunu halledelim. Ee, Object moda geldim. Armature'ı seçtim. Cell'ları bir gizleyelim. Parent'tayım. Burada bunun tam orta noktasına denk getireceğim. Nasıl yapacağım? Face Project. Center deneyelim. Daha sonrasında Armature'ın edit moduna geldim. Ortala yaptığımda tam böyle bir şey yapıyor. Bunu yapmasını gerçekten istemiyorum. sıfır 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 yapıyorum. Bu biraz üzdü. Tail noktasının bence Z noktasında sıfıra denk gelmesi lazım. Hı, tail değil, çok özür dilerim. Head'in sıfır denk gelmesi lazım. Ee, X'lerinin X'lerinin kesinlikle ve kesinlikle sıfır olması lazım. Y'leri de aynı şekilde sıfır olmalı. Sadece tepe noktasını biraz küçülteceğim. O da şöyle root'u ezmediğini ve seçebileceğimizi kolay gösterebilmek adına böyle yaptım. Bakalım. Şimdi pose modu aldım. Tekrar seçiyorum. Bu sefer ee, parent seçtim. Evet, tam istediğimiz yere küçülüyor. Görüyor muyuz? Tam merkeze küçülüyor. Harikayız. Kemiğin konumu on numara. Şimdilik e, parçaları tekrardan aktif hale getiriyorum. Armature'ı seçiyorum. Pose modu aldım. Parent'ı seçtim. Bakın şimdi küçülttüğüm anda bakın. Küçülttüğüm anda parçalar belirginleşiyor. Yani buradaki yapacağım şey şu. Bir anda küçülteceğim, sıfır alacağım. Yani aslında teknik olarak gizlemiş olacağım. Scale sıfır eşittir invisible. Böyle bakabilirsiniz.
Direkt sıfır alacağım, küçülteceğim. Daha sonrasında parçaları da büyüteceğim. Bu o kadar hızlı olacak ki zaten kullanıcı bunu fark etmeyecek. Yani çok inanılmaz anlık bir animasyon olacak. Devam edelim. Şimdi e, burayı da hallettik. Peki core parçamızın herhangi bir kemik olayı var mı? Bence core parçası direkt root'a bağlı bir kemik olabilir. Neden diyeceksiniz? Hiçbir olayı yok. Yani hareket etmeyeceğine etmeyecek arkadaşlar. Yani edebilir de ettirmek istemiyorum. Bir amacı yok çünkü. Şimdi devam ediyorum. Ee, core'u seçtim. Armature'ı seçtim. Dedim ki sen sen bunun parent'ısın. Sonra core'u tekrar seçtim. Dedim ki bir weight painting yapalım. Daha sonrasında geldim. Ee, şeyi seçtim. Root'tayım şu an. Root'u yaptıktan sonra da boyadım. Gene dediğim gibi Blender bilenler hani şu an söylüyordur, ha şöyle yapabilirsin vesaire. Ben sadece süreci görmenizi istiyorum. Bu basit bir küp. Ama hani weight painting'i görün. Yani sürece hakim olmanız adına yapıyorum. Skipleyebilirsiniz buraları. Harikayız. Root'u hareket ettiğimde hepsi hareket ediyor. Olması gerektiği gibi. Sadece bu küpü hareket ettiren hiçbir kemiğimiz yok. Yani bu küp daima sabit kalacak. Ya tüm objeler hareket edecek ya da e, hiç etmeyecekler. Şimdi e, weight painting'imiz tamamıyla hazır. Kemiklendirmemiz tamamıyla hazır. Sıra geldi animasyona.